Bana ne olduğunu söyler misin? Nereye gidiyoruz?
Hastanedeki küçük kız Bavya'yı hatırlıyor musun? Az önce babasının biriyle konuştuğunu duydum. Ve konuşmadan Gurprit teyzenin bilerek tuzağa düşürüldüğü çok net anlaşılıyordu.
Siz nasıl en iyi avukatsınız? Bir kefaleti bile onaylatamıyorsunuz.
Hanımefendi, bu sıradan bir dava değil. Tüm deliller Gurprit'in aleyhine ve kefalete başvurmak için sağlam bir gerekçeye sahip olmamız gerekiyor.
Ben sizi bahane üretin diye tutmadım. Kefaletini onaylatın diye tuttum.
Hanımefendi, inanın bana bütün yolları denedik.
Sanju ve Priyeli'ye o küçük kızın babasının kim olduğunu öğrendi. Gurprit teyzeyi terasa göndermem meselesinde onun da olduğunu biliyorlar. Ve sadece o da değil, tek başına hareket etmediğini, işin içinde başka birinin olduğunu çözdüler.
Ona bunu nasıl yaparsın abla? Bugün olanların hepsi senin yüzünden oldu, biliyor musun? Annem bugün senin yüzünden hapiste abla.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.